Selamünaleyküm arkadaşlar, merhaba. Gördüğünüz üzere elimde bir tane şu motorun üstündeki külbütör kapağının contası var. Yağ kaçırmaya başladı iyice. Bunu geçen sene bu zamanlar bu aylarda tadilat yapmıştık motora, rektefiye. Bu contayı bulamamıştık. Şimdi sorunu iyice artmaya başladı. Bayağı bir yağ kaçakları var. Motorda kirletmiş. Şimdi bu contadan buldum. Şu anda 50 liraya aldım. Belki daha da uygun bir contaydı fakat şu an piyasa şartları belli. 3'e 4'e katladı her şey. 50 liraya bulabildim. Motorun soğumasını bekliyoruz. Şu an sıcak. Ustamız değişimini gerçekleştirecek. Conta şöyle bir şey. Yumuşak, etli bir malzeme, silikon. İçinde de sac var. Bunu takalım bakalım. Sonuç ne olacak? Nasıl bir değişkenlik gösterecek? Yağ kaçaklarını önleyebileceğiz mi? Değişimi için şu an beklemedeyiz. Değişime başlarken tekrar görüntülerini, videolarını almaya çalışacağım.
Sen boş ver sen mi? O da tamam. Ben de akşamına gel. Vallahi.
Şu an arabasına vurmuşlar ya.
Ne?
Arabaya vurmuşlar.
Kim vurmuş?
Tır dönerken yırtmış kapıyı çamurluğu. Kapıyla çamurluğu yırtmış arka. Sol.
Suç kimde?
Tır da park halinde duruyor. Evde uyuyormuş bu.
Raporunu tutmuş mu?
He, trafiği çağırmış. Zaten şey, trafiği mırafiği çağırmış.
He?
Sübapların durumu nasıl acaba? Var mı yeme?
Eksantrik önümüzde. Murat abi bizim dükkana kadar bir gelsene. Şimdi aşağı geçtin ama.